Ya Yasin kesecek şimdi adam orada. Tier 2 falan. Ana Yasin beni domaltıyolar. Yasin domaltıyolar Yasin. Yasin adam domaltıyor.
Neredesin? Ben şu adamı peşliyorum. Birkaç canı kaldıysa kaldı.
And I can't wait so we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this, and I know.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben TC.Maske.Çelik. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Yasin var. Yasin hoş geldin.
Hoş buldum. Ya ben bu ortaya gitmeyeceğim ya. Sonra beni kesiyorlar.
Sen ortaya gitme. Sen abi oyun takıldı. Sen ne tarafa gideceksin? Sen tamam tamam.
Aa, bak şu kapıdan kaçacağım.
Buluşuruz bir yerde. Biliyor musun? Nereden bileceksin?
Yo.
Şöyle. Koltuğu yükseltseydim biraz iyi olacaktı da. Hop, hop. Kılıç çıkardım. Kılıç çıkardım. Abi çok iyi. Oyun bizde. Yasin. Anam bana vuruyor.
Ben burada kaldım. Burası neresi?
Yasin orada bekle. Bekle bekle bekle. Ortadayım ben, gel. Gel yanıma. Gel. Gel ortadayım.
Ananı satayım sen kim?
Ya Yasin kaç. Yasin yanıma gel ya. Yasin kesecek şimdi adam orada. Tier 2 falan. Anam Yasin beni domaltıyolar. Yasin domaltıyolar Yasin. Yasin adam domaltıyor.
Neredesin? Ben şu adamı peşliyorum. Birkaç canı kaldıysa kaldı.
O adam öyle vurdukça gitmiyor işte. Adam takip etmeyi bırakmış ha. Ha bekle bekle bekle. Yakınım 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 yakınım.
Tamam kanki ben bunu chest alırım. O adamı ben alıyordum ya.
Dur gördüm seni, gördüm seni arkamda.
Tamam biri geliyor.
Benim o.
Ama korktum ben.
Al.
Ben
Elmasım var ha. Ah bizim şu chest alırım. Bak çıktı.
yukarı çıkıyorum ben. Bu helikoptere çıkabiliyor muyuz ya?
Ah helikopter çıkarılıyor da. Parkurla çıkılıyor. Sen kesin parkurda ölürsün. Al bunları abicim, dikkat et ya. Korkuyorum ya. Hop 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 abi. Hop hop hop. Atlayabilir miyim lan? Atlayamam kesin. Ana. Zorlama şimdi. Sen zaten bildiğin şeyi yapıyorsun.
O şimdi göstereceğim. Anladım.
Hop hop hop. Çıktı mı lan? Ben de... Aha çıktım lan. Harbi çıktım.
Ben düşüyorum ya.
Ya adam gelirse bekle. Aha kılıcım var sana. Çok iyi. Yayma her şey çıktı valla. Sana buradan kılıç falan atıyorum al. Aşağıya kılıç atıyorum. Şöyle.
Pompa.
Şöyle. Benim pantolonum yokmuş. Pantolon giydim. Yemeğin var mı? Karın aç mı? Acıkmış. Al şunu da.
Açım lan ben. Ciddi ciddi açım daha tost yap. Ciddi ciddi açım.
Yaparım birazdan güzel. Aa ana. Ben salakım ya. Gidelim.
Bir vurayım sana.
Burası vallahi öldürüyor.
Aa.
Yani şuradaki mağaraya gidelim. Karşıda mağara var şurada.
Nereye?
Orada uçak mı var ne var ben anlamadım. Her neyse şöyle gidelim. Burada ne var? Aa, bir şey var burada. Tuzaksa vallahi avlarım.
Baş var baş. Gitme.
Harbi baş varmış.
Gitme baş var.
Harbi baş varmış abi. Evet. Senin telefon da susmuyor ha. Hayırdır?
Oo yengemden oğlum.
Kaç tane engelin var?
7.
Oo. Kılıca niye harcıyorsun lan? Abi senin kılıç Jinx duruyor ha. Benimki leş gibi duruyor. O tekstür peki ben yaptım mı? Yo, o bunu ben yapmadım.
Hiçbir yer chest yok ya. Ne fakir bir CV lan bu.
Chest var da senin map'i bilmediğin için farklı yerlere gittin. Uçak bu tarafta mıydı? Aha chest.
Hayır.
Oo. Sana al chest plate'im var al. Al chest plate.
Açım lan ben. Açım.
Al pantolon. Al kask. Al.
Bu adi itemler verme.
Al oğlum hadi değil lan. <coughs> Oğlum şey alsana kaskı. Hadi. Aha uçak orada lan. Koş. Chest var sen al. Ölme ha.
Evet. Chestimizden baş çıktı.
Uçağı çoktan baş mı çıktı?
Evet. Çok mutluyum. Deri ayakkabı. Aa da olabilir. Aa adam geliyor.
Bende yok.
Sağdan adam geliyor.
Bana mı? Nerede?
Bana geliyor. Sen yukarıda mısın? Hemen altımızda.
Ben yukarıdayım.
Geliyor. Bak şurada. Gel gel gel, alırız alırız.
Yasin beni kesiyor. Aa domattı beni. Yasin rekle rekle rekle.
Bana da vuruyor.
Aha.
Helal kestim.
Oğlum yarım kalbim kaldı lan.
Hop ben aldım birkaç şey. Bakayım.
Oğlum Golden Apple aldım lan.
Acıkmışım davul.
Golden Apple aldım.
Pampa ne yapıyor?
<laughs> Koru beni.
Aha.
Aa koru beni. Aa.
Oha envantere bak.
Al.
İtem at lan, item at lan, yeter. Yeter lan, item.
Al. Birisi geliyor herhalde. Bir ses duymuyor musun? Sen misin? Golden Apple yiyeyim mi ki? Neyse sana şöyle bir yemek atayım. Ha, elmas var mı? Abi hep baş itemlar var ya. Neyse şunu atalım. Şu uçağın tepesine çıkacağım Yasin. Beni koru. Onu kim kesti? Ben mi kestim sen mi?
Bilmiyorum ki. Barış'ı bulduk ama. Bir yere sağ vurdum.
Fall damage'den öldü zaten. Zaten bir baktım canım gitti. Ne oluyor dedim. Yukarıdaki chest almayı süper. Aa sen de ortasına git onun. Ortaya. Neyse oradaki lan.
Uçak mı lan bu? Ne lan bu?
Aa kılıç var, ister misin? <laughs> Evet şey lazım bak, demir. Yayın var mı? 15 tane okum var.
Vay yay vay ya. Tamam ne sakın. Direkt Patlamış. Uçak patlamış.
Ortaya gel şuradaki. Aa, abi neredeydi o? <coughs> Bunun ortası vardı.
25 saniye kaldı lan.
Saniye değil, dakika.
Ha dakika. Korktum ya.
Şöyle ben buraya girdim. Aa, uçağın ortası burası kanki. Uçağın ortasına gel. Burada chestler var. Crafting table var. Kaç tane şeyim var? Demirin.
Bir.
Bir tane daha çıksa buradan.
Sen buradaki şeyleri alsana.
Neleri?
Yemek var mı?
Sen al oradaki her şeyi, ben ona bakmadım.
Senin kılıcı var mı? Ha tamam.
Ya benim kılıcım var. Demir kılıç yapacağım şimdi.
Demir kılıç var da orada benim elimdeki demir kılıç.
Taş kılıç o.
Ha. Ya.
Şimdi demir kılıç yapıyorum bundan 2 dakika. Ok, abi ok yapayım mı? Yoksa sana da mı demir kılıç yapalım?
Yay yap, yay yay yay. Ha, yay demişim şey.
Sana bir tane şey attım.
Ok, ok, ok.
Çubuk attım. Bu çubuğu al. Çubuğu al. Kafana göre gitme ya.
Bende çubuk var, bende çubuk var.
Dur bekle beni Yasin. Şimdi kesecekler seni.
Dur, çubuğu alacağım da
Yasin ok yapmadan geliyorum senin yüzüne.
Beni kesen daha da olmaz lan.
Neredesin oğlum, ben seni kaybettim. Ha şeye geç, şu tarafa, şu tarafa, şu tarafa.
Burada ses var.
O chestler baş, o chestler baş. Setimiz daha görmüyoruz. Gel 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 şu tarafa. Demir kılıç yaptım, gel. Evet. Şu uçağın arkasındakini almamışlardır, gel gel. Uçağın arkasına doğru gel. Hangi şantiyede? Kaskın iyi miydi senin ya? Nereye girdin? He.
Ha chest gördüm.
Şuradaki parkuru yapalım. Aa, no, no, fall damage yiyorsun ya.
Taş kılıç çıktı lan. Ekmek yok var. Oğlum ben şey yapacağım. Ok yap.
Tüyler çok önemli. Tüy ve çakmak taşın var mı?
Ok yap. Evet.
Bende 3 tane var. Gel yukarı gel, oradan geç. Yukarıdaki parkuru yapalım. Hop hop. Şöyle diğer tarafa döndü. Ama bak o chest var.
Ha çakmak taşı. 1 lira.
<laughs> Bir tane.
1 lira. Çakmak taşları 1 lira. Benim
Aa, burada bir tane vardı diye hatırlıyorum, evet derken.
Nerede?
Tüy. Aa, şu neredesin sen? O gitme dur. Yasin ölürsün. Hayır hayır hayır. Sen neredesin abi? 60 saniye diyor.
Kaç kişi kaldık? 3 kişi kaldık. La adamı alırız.
Neredesin?
3 kişi kaldık.
Neredesin?
Adamı alırız.
Neredesin? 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 Nerede? Bak şu diğer tarafta chest var.
Ya zaten bitti bitti, 60 saniye kaldı.
Ya neredesin? Ben seni göremiyorum.
Yay yapmış. Ok yapmamız lazım. Ok. Adamı alacağız.
Oğlum benim 20 okum var. Neredesin? Oraya gitme.
Bak oradayım.
Oradaki chest'i niye almadın?
Tependeyim. Tependeyim.
Gel gel bak şurada chest var. Niye almadın? Çakmak taşı çık. Gel gel 30 saniye şunun üstüne bin. Sakın ayrılma yoksa ölürüm. Onun üstüne dur.
Ama
Çık üstüne. Diğerinin. Heh, öyle kal. Ölürüm. Baş çıktı.
Oh iyi.
Ver ver ver. Tutalım da.
Dur yapma, adam beni öldürecek. Şöyle bir pantolon yaptım.
10 saniye, 10 saniye at at bir şeyler at.
Kaskı kafa. Başka bir şey. Olta atayım sana. Okun yarısını attım. Şöyle. Tamam. Golden Apple şimdi miyim? O adam, uf, adam bize okudu.
Adam nerede? İleride mi?
Yanımda, yanımda. Ana. Yasin domattı. Aha Yasin dur, oyun kastı Yasin koru. Yasin. Yasin ben öldüm. Yasin öldüm. Yasin öldüm.
Ben vuruyorum, ben vuruyorum.
Yasin kaç. Gebertir seni. Gebert.
Öldürüyor, öldürüyor.
Oha. Oha.
Bir diş kalbim var.
Bir, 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 bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk. Kaç, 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 kaç. Adam ikimiz de okudu. Kaç, kaç, kaç. Okla şunu. Leş gibi öldür onu. Bu tarafa gelsin, ben oklayacağım onu. Oha Yasin yarım kalp. Yarım kalp abi, oyun GG ya, o kazandı. Adam pro çünkü. Adam pro.
Vurdum.
Aferin. Aferin abicim. Yarım kalbim var ya. Aha bir kere vurdum. Abi ok bitti. İnanamıyorum.
Bence de.
Yasin. Ben ok yapacağım. Koru beni.
Yarım bir öldüm. Öldüm, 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 öldüm.
Abi ya.
İtemlerim
İtemlerini ne yapayım ben senin? Abi geliyor geliyor geliyor.
geldi. Alırsın, alırsın, alırsın.
Abi.
Oh.
Abi canı az.
C c c c c c c c.
<laughs>
Bastard. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Çok sarıyor beyler. Çok sarıyor.
Yasin'e geldiği için teşekkür ediyorum.
Tost yap lan bana. Açım ben.
Evet, tost yapacağım sana.
Tamam, sarar.
Yasin'le Andre James oynama.
Tamam tamam, kapa kapa videoyu kapa, hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi görüşürüz. Takım yapıyordu ya. Üzüldüm bak şimdi. Adamı kestiğime üzüldüm.